Evet sevgili dostlar, merhabalar. Tekrar bir aradayız. Uzun bir aradan sonra tekrar buluştuk. Hayat Kime Güzel kanalından Güvenç Cengiz ben. Şu anda neredeyim? Nereden selfie çekimi yapıyorum size? Onu göstereyim. Şöyle arkamı döndüğünde, evet. Karavanla yola çıktık. Tatilimiz başladı. İlk rotamız Ayvalık, Balıkesir, Murat Reis, Çamlık Kamping. İkinci rota Çeşme, Alaçatı. Oradan Kaz Dağları'ndan dönerek Çanakkale'deki yazlığa geçeceğiz. Hemen hemen bir on beş günlük sürecimiz olacak. Daha önceki takipçilerimiz bir değişiklik fark ediyorlar mı? Şöyle bakalım. Nasıl bir değişiklik fark ediyorlar? Evet. Hayatımızda ufak bir değişiklik oldu. Arabamızı değiştirdik. Ee, Honda C R V'yi verdik. iki bin on bir model Honda C R V. Ee, Toyota RAV dört. Gene dört çarpı dört S U V bir araç aldık. Ee, burada gördüğünüz üzere ön kameradan ben size detaylı çekim yapayım. Nerede olduğumuzu göstereyim. Evet.
Buradayız. Aracımız bu. Yeni aldık. Ee, kazasız belasız kullanmak nasip olsun. Ve çeki demiri alır almaz taktırdık tabii ki. Şimdi ilk defa Toyota RAV dört ile e, karavan çekiyoruz. Şu ana kadar e, Hendek'ten Gölcük'e kadar geldim. Burası Gölcük mevkii şu anda. E, yolumuz devam ediyor. Burada küçük bir mola verdik. Kahvaltı yapacağız. İşte karavanın güzelliği de bu. İstediğimiz yerde, manzarasını beğendiğimiz yerde, bakın burada deniz var, bir taraftan çekeceğim. Durup istediğimiz aktiviteyi yapıyoruz. Yemek yiyeceğiz, dinleneceğiz, muhabbet edeceğiz. Sonra harekete geçeceğiz. Evet, bu şekilde. Şimdiye kadar Gölcük'e kadar geldiğimiz kısımda ben Toyota RAV dörtün performansından memnun kaldım. Ee, diğer araca göre bir, bir tık daha performansı iyi seviyede. Ee, daha sonraki videolarda Toyota RAV dört ile Honda C R V'nin arasındaki performans farklarını konuşuruz. Bakın şu anda nasıl bir manzaradayız. Şu ileri doğru çekmek istedim ama insanların otoparkını tamamen karavanla meşgul etmemek için insanları rahatsız etmeyecek bir yere çektim. Yoksa manzaramız şu olsun istemiştik bakın. Kahvaltı yaparken işte burası. Gölcük burası. Gölcük'ün, Gölcük'ün merkezini geçince hemen yol kenarında bir benzin istasyonu Opet. Bakın manzaramız da böyle. Bu şekilde. Bu yoktu daha önce. Buraya böyle bir yürüme yolu yapmışlar. Güzel olmuş. Aracımız da şurada. Kahvaltımızı yapacağız. Yola devam edeceğiz. İlerleyen zamanlarda tekrardan birlikte oluruz. Böyle gelelim. Evet. Bizimkiler de burada. Kahvaltılar hazırlanıyor. Ege burada yatıyor. Kahvaltıyı da böyle hazırlanıyor. E, el sallıyor Ege takipçilerimize. Hadi bakalım. Kedi de bizden beraber kahvaltı yapıyor. Onun da ta buradan nasiplenesi varmış işte, gördün mü?
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers.
Evet sevgili dostlar, ikinci molamızı Oksijen'de verdik. İzmir otobanında. Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Yaklaşık üç yüz küsür kilometre yolumuz kaldı. üç saatlik yolumuz kaldı. Bizimkiler buradan alışveriş yapmak istediler. Bazı mağazalar var, oralardan alışveriş yapacaklar. Sabah çıktığımızda hava bulutluydu. Şimdi baya baya güneşlendi. Balıkesir'e yaklaştıkça mevsim iyice yaza dönmeye başladı. Boş durmadık bu arada. Yolda sticker yapıştırdık. Hayat Kime Güzel yazıyor karavanın arkasında biliyorsunuz ama bunun bir YouTube kanalı ismi olduğunu insanlar bilmiyordu tabii ki. Hemen yanına şu şekilde YouTube diye de sticker ilave ettik. Ve aynı zamanda da Instagram'ımızı da bu şekilde insanlar yolda görsünler diye koyduk. Tabii ki her molamızda içeriği kontrol ediyoruz. Yıkılan dökülen var mı? Şu anda yıkılan dökülen bir şey pek gözükmüyor. Her şey yolunda. Tuvalette de aynı şekilde. Hadi bakalım yola devam. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, üçüncü molamızı verdik. Ee, ikinci molamız kısaydı zaten, küçük bir alışverişti. Şimdi de karavanımızda öğlen yemeğini yiyoruz. Hem böyle mola vererek yaptığımız zaman yolculuğumuzu yorucu olmuyor. Ee, zaten bizim mottomuz da tatil yolda başlar diyoruz. Ee, ve böyle de daha zevkli ve daha az yorucu olarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu anda e, oksijen dinlenme tesisindeyiz İzmir otobanındaki. Ve yemeğimize başlıyoruz, öğlen yemeğimize. Bundan sonra da artık non-stop e, şeye varırız. E, Ayvalık'a varırız gidecek olduğumuz kampa. Evet. Yemeklerimiz hazırlandı mı Gönül?
Yemekler hazır, yedik bile.
Aha. Oo. Ben de geleyim o zaman bir an önce. Ece sen de burada mı yiyorsun? Hadi bakalım. Burada da çocuk oyun parkı varmış.
Atığımızı şu an e, boşaltıyoruz lögarları.
Bu lavabo atığı ama tuvalet atığı değil.
Gördüğünüz gibi. Oradan o şekilde Geliyor.
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah. I feel so on fleek. Forget who we are. Let's dance until dawn. Music on repeat. You can beat this feeling. Beat this feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and on and on and on and. Caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days.
Yolculuğumuzu tamamladık. Dün akşam üzerine doğru e, Ayvalık, Balıkesir Ayvalık Murat Reis Koyu'na geldik. E, Çamlık Kamping'e geldik. Akşam üzeri denizimizi de yaptık, yetişmiş olduk. Sonra karavanımızı da kurduk. Ve tatilimize burada devam ediyoruz. Buradan da Çeşme tarafına gideceğiz. Daha önce bahsettiğim gibi. Bakalım burayı biraz görelim, bakalım nasıl bir yerdeyiz şu anda. İnsanları da çok çekmeden böyle çekelim. Evet, arka tarafım Murat Reis Koyu. Burası şöyle söyleyeyim, şu dağların arka tarafı Cunda Adası. Buradan akşam çok yakın oluyor. Cunda'ya gidip orada da akşamları eğlenebilirsiniz. Güzel olur sizin için. Dolayısıyla güzel bir kamp oldu. Yol tecrübemizi de RAV dört ile, Toyota RAV dört ile yeni yapmış olduk. Ondan da memnun kaldık. Ee, daha sonra bu şey bittiğinde, tatil bittiğinde bunun değerlendirmesini de yapacağız tabii ki. Bu alanla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu alanla ilgili daha önce geçen sene çekmiş olduğum bir video vardı. Onu aşağı linke, e, linkini ekleyeceğim. O linkten e, bağlanıp o videonun detaylarını inceleyebilirsiniz. Bu kamp alanı tanıtım videosu olmayacak. Sadece kendi gezimizi çekiyoruz. Onlardan bahsedeceğiz. Daha önce de gösterdiğim gibi işte e, dış ocak kurulumu, e, bota aldığımız yeni küreklerin kullanımı gibi bazı çekimler yaptık. Onları sizlerle paylaşacağız. E, tatilin içerikleriyle ilgili, teknik detaylarıyla ilgili herhangi bir soru sormak isterseniz yorumlara ekleyebilirsiniz. Biz de yorumlardan sizlere cevap verebiliriz.
Botumuzu şişiriyoruz.
Cunda Adası'na gideceğiz.
Cunda Adası'na, evet. Şöyle denizde gösterelim.
Geçenki geldiğimiz yer.
Evet, Ayvalık'tayız şu anda. Botumuza yeni bir kürek aldık. Bu küreğin açılışını yapacağız. Eski kürek böyle bir malzemedendi. İçinden çıkan orijinal kürek çok adi bir yapısı var. Hemen şuradan kırıldı kürekleri. Biz de biraz daha profesyonel bir kürek almaya karar verdik. Bakın burada markası da şu ve alüminyum bir kürek. Bir açacağız bakalım. Nasıl bir şey, nasıl göreceğiz. Sanıyorum daha kaliteli bir şey. Bu küreği üç yüz yetmiş beş liraya aldık ama şeyin elin mağaza şeyden aldık. Bunu bir av malzemeleri satan bir yerden aldık. Arkadaşın elinde duruyormuş bu bayağıdan beri. Şu andaki internetteki fiyatları beş yüz lira civarında falan. İlk defa burada açıyoruz sizlerle beraber. Bu arada her kürek bunlara olmuyor. Şu şekilde şöyle kürek kanca yerleri olanlar için bunlar kullanılıyormuş. Bu arada da rüzgarlı hava.
Mikrofonda rüzgar sesi gelebilir.
Şimdi nasıl bir şeyler var ona bakıyoruz. Ha. Böyle bir malzemeler var. Bir de böyle bir malzemeler var.
Bu siyah şeyler bence şeye takılacak. Şu kürek yerlere.
Takılacak ama şundan bir tane var. Neyse bu. Bu muhtemelen şuradan çıkmasını engelleyen bir yapı herhalde. Terliği alalım şuradan.
Bir tane.
Ondan bir tane var. Bir taneden fazla çıkmıyor.
Bir tane, bir tane var.
Hani nerede diğeri?
Bak
Hani? Ha, bir de burada pardon. Bir tane de burada var. Tamam. Bir de şöyle iki tane küreği birbirine bağlayan aparat galiba bu.
kano için.
Ha. İstersen buna tek bir kürek haline getirip bu şekilde tek bir kürek haline getirip tek bir kürek haline getirip bu şekilde de çekebiliyorsun. İki tane kürek haline de getirebiliyorsun.
Yani tek kürek kano için.
Evet. Şöyle bir yapı görüyorum ben burada. Ha, şuralarını açmaya gerek yok. Benim anladığım kadarıyla bunu buraya böyle, böyle yerleştiriyoruz. Sonra şunu şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu ne oldu? Bir sağlam bir hal almış oldu. Sonra şimdi bu burada olacağı için bunu buradan geçiriyoruz. Kürek düşmesin diye. Bunu da buradan geçiriyoruz böyle. Şöyle şuraya. Benim anladığım kadarıyla böyle geçiriyoruz. Sonra bunu sıkmaya başlıyoruz.
Bakın sıktık bunu. Bu kürek buradan çıkmaz. Bunun sayesinde, bu stoperin sayesinde bu da geri gitmez. Bayağı da sağlam bir şeye benziyor. Bakın uç kısmına. Ha, bu arada küreklerin markası Bestway'miş.
Güneşten olduğu için tam gözüküyor.
Evet. Şeyin markası da bizim e, şeyin markası da Bestway. Tahmin ediyorum. Botun markası.
Evet.
Aynı marka kürek almış olduk yani. Şimdi diğer tarafına da aynı işlemi uyguluyoruz. Şu anda bu şekilde oldu.
Bence güzel oldu.
Tamam. Deneyeceğiz bakalım. Bayağı sağlam bir şeye benziyor. Yani öyle kolay kolay deforme olacak bir şeye benzemiyor. Bir de denizde denemesini çekip gösteririz.
Ee, fuardayken benim bulduğum şey ocağı kuracağız.
Burayı çek. Çok sert değil, şöyle hafif tatlı sıkı.
Bundan önce şeyini yapmıştık, roket açılışını. Bacakları sağlam değil mi?
Şöyle ileri götürebiliyorsun.
Kırmızı şey değil mi?
Hı hı. Buraya tencere sığması için. Şimdi bunu yapacağız.
Bunu da tüpümüze bağlayacağız. Tüpe bağlamayı da göstereceğim.
Şurası mafsallı döndüğü için sıkıntı yaratmıyor.
Yanındaki siyah çevirme şeyinden de tüpün şeyini ayarlıyoruz.
Gazını ayarlıyorsun. Buradan da ayarlayabiliyorsun. Biraz uzak.
Çalışıyor mu? Oradan açıyoruz isterseniz.
Bunları kapatalım. Heh. Burayı açık bırakıyorsun böyle. Sonra buradan açarak yakıyorsun, tamam mı? Deniyoruz. Bak şu anda yanıyor.
Gözükmüyor ama.
Tabii yanıyor şu an.
Yani yandığını sesinden duyabilirsiniz.
Kapatıyorsun. Burayı deneyelim. Bak bu da yandı.
Sesinden anlayabilirsiniz. Hatta şu an geliyor galiba.
Evet, çalışıyor. Okey, kapatabilirsin.
'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind.
Evet Oktay abi sağ ol.
'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind.
Evet değerli takipçilerimiz, tatilimiz devam ediyor. Ayvalık Murat Reis koyunda olduğumuzu söylemiştik. Çekme karavanımızı bırakıp oradan da akşam gündüz denizimizi yaptıktan sonra akşam da Cunda Adası'na gezmeye geldik.
Güneş saati var burada.
Burada da bakın böyle bir güneş saati varmış. Şuradan şöyle, şöyle şu şekilde güneş saati.
Oraya dikiliyorsun, oradan görüyorsun.
Hı hı. Burası şu anda deniz kenarı, marina, Cunda Adası. Akşamları çok kalabalık oluyor. Serin de oluyor. Gündüz o sıcağı yaşadıktan sonra iyi geliyor insana.
Burada bir adam heykeli var.
Aha bakalım. Kadın heykeli, adam değil. Bu da Eftalya diye bir heykel. Eftalya değil mi bunun ismi?
Şurada Eftalya yazıyor ama bilmiyorum.
Hmm.
Baba bu heykelleri nasıl yapıyorlar?
Ee, onların sanatçıları var. Sanatçılar. Sen nasıl resim yapıyorsun Ece? Onlar da heykel yapıyorlar.
Deniz kızı Eftalya.
Belki sen de yaparsın ileride. Deniz Kızı Eftalya diye geçiyormuş. Böyle güzel sahil kenarında restoranlar var. Bu şekilde sahil kenarından yürüyebiliyorsunuz. İsterseniz alışveriş, hediyelik eşya almak için şu arka sokaklarda yürüyebiliyorsunuz bu şekilde. Yavaş yavaş bizim dondurmacıya doğru yaklaşıyoruz. Evet. Güzel işte, çekme karavanın avantajlarından bir tanesi de bu aslında. Sevgili dostlar, çekme karavanın olduğu zaman çekme karavanı kampına bırakıp kendi aracınla ailece gezmeye gidebiliyorsun. Gerek bu şekilde gece serinlemek için, gezip dolaşmak için, alışveriş yapmak için çıkabiliyorsun. Gerekse bu yöreye yakın yerlerde görülmesi gereken tarihi yerleri veya manzarası güzel olan yerleri gidip görebiliyorsun. Tabii ki motokaravanla da iki kişiyseniz arkasına motosiklet koyarak bunu yapabilirsiniz ama sonuçta ailece olursanız, kalabalık, biz şu anda altı kişiyiz mesela. Kalabalık olduğunuzda aracınızı boşa çıkarmak için çekme karavan avantajlı olacaktır. Bu konuları daha önce konuşmuştuk. Gümbür gümbür midye yiyorlar burada arkadaşlar. Biz gezmeye devam edelim. Şurada da minik bir kedicik var böyle. Bakın ne kadar tatlı. Ho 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 ho.
Evet. Hadi bakalım gece devam etsin. Biraz dolaşalım, dondurmamızı yiyelim. Sonra da karavanımıza, buradaki evimize, her yerde evi, evi oluyor insanın karavan olunca. Buradaki evimize dönelim. Hadi bakalım.
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun
Evet değerli dostlar, RAV dört'ün iki kişilik yatağını görüyorsunuz. Bakın böyle. Koltukları yatırdığımızda deniz yataklarının üzerine çarşaf geçirerek A yüz bir'den aldığımız deniz yataklarının iki tane deniz yatağının üzerine bu şekilde çarşaf geçirdik. Yumuşacık rahat bir yatak oldu. Bu da bizim Erba dört yirmi. altı kişi dört yirmi Erba'da nasıl kalıyoruz diye merak ediyorsanız işte iki kişi de burada kalıyor. Kampçılıkta her zaman için çareyi bulacaksın. Seneye altı kişilik karavan aldığımızda ona göre karavanda kalırız hepimiz. Burada bakar canlı müziğimiz de hazır. Canlı müzik de burada. Evet bakalım. Hadi iyi geceler.
Değerli takipçiler, Ayvalık'taki tatil videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz.
Evet değerli takipçilerimiz, Ege'nin de söylediği gibi bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Ege de geldi yanımıza. Herkese mutlu yaz tatilleri diliyoruz. Sağlıklı, sıhhatli kalın inşallah. Bir dahaki güzel videolarda görüşmek üzere. Ayvalık'tan selamlar.
Selamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.